Helal olsun. Çok güzel hareket.
Yanıyor lan yanıyor. Yanıyor adam.
Helal olsun. Çok güzel hareket.
Socrates Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün videolarında ben varım.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne izleyeceğiz bugün sorusunu duyar gibiyim senden. Bugün çok tanıdık bir ismi izleyeceğiz. Senin hareketlerini izleyeceğiz, senin videolarını izleyeceğiz.
Aha.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Alain Digbeu'yu konuk ediyoruz bugün. Ben Ruhat Akkuş. Sevgili Can İşbakan da bizimle birlikte. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Alain abi.
Can Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Ya bu seride genel olarak hep yani sporcuların hareketlerini başka insanlara izletirdik ama bu ilk defa seride e, sporcunun kendisini konuk ediyoruz ve hareketlerini kendisine izletiyoruz.
Göreceğiz.
Evet. Tekrardan hoş geldin abi.
Özel bir insanın özel bir sporcu olması e, hepimizin için özel bir an diyebiliriz yani.
Sağ olun. Minnettarım, minnettarım. Çok sağ olun.
E, videolarımıza geçeceğiz ama öncesinde ufak bir hatırlatmada bulunalım. E, Defacto'nun katkılarıyla hazırlıyoruz video kulübünü. Sana da bakıyorum abi, çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Hediyemizi beğenmişsindir umarım.
Defacto'ya te- teşekkür etmem gerekiyor. Gerçekten çok şık, çok e, en beğendiğim e, renklerden bir tanesi. E, bir de Çağıl e, şey diyorsa, yani yakışıklı olsam e, bu şekilde o zaman yani modacı bir e, kadından yani böyle yorumları almak yani iyi iyidir yani. <laughs>
E, seyircilerimiz de eğer sizler de Alain Digbeu şıklığını yakalamak istiyorsanız defacto nokta com nokta tr ve DeFacto mağazalarından alışverişlerinizi yapabilirsiniz diyelim. Abi hazırsan videoyu başlatıyorum.
Hazırım. Sanki e, wow, e, iyi başlıyoruz. E, hemen dikkatimi çeken bir hareketi var. Orada büyük yani uzun bir silüet var. Yani böyle yedi numara koşan <laughs> anında işte basketbol severler bilir yani Grega Fucka orada koşuyor. Ama geri koşmasını biraz kalitesiz <laughs> oldu. <laughs> Orada takımını terk etti. Yani bir klasik gördük yani bizim up tempo, yani Asvel'deyken up tempo bizim markamızdı. Yine işte en ufak e, fırsat değerlendirmeye <laughs> çalıştım.
Bir de o takım yanlış hatırlamıyorsam bu Koraç Kupası doksan altı Koraç ve e, ya ve e, Milano e, buradan zaten finale çıkacak olan takım ama e, Bodiroga var orada.
Hmm. Evet. Çok önemli bir maç. Bodiroga var.
Tanjevic'in takımı. E, sonra Efes'e zaten e, oynayıp Efes'in şampiyon olacağı yıl.
Depol doğru. Evet, evet. Hı hı.
E, o yüzden çok özel bir bölüm aslında. Ama sen o dönemde zaten çok gençsin değil mi abi? Yani e, takımın işte Genç oyunculardan bir tanesisin.
Hı hı.
Altyapıdan çıkmışsın.
Bizim e, yetenek e, oranı çok yüksek değildi ama e, nasıl telafi ediyorduk? Savunma yaparak, up tempo koşmak sürekli işte. Ama atletik bir takımdık ama büyük yetenek yok yani şey, Delaney Rudd hariç. E, hepsi e, çalışkan e, elemanları vardı yani bu takımda. <laughs> Ama Milano ile ilgili bir parantez açmak istiyorum. Benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesi vardı orada. Rolando Blackman, hatırlıyorsan.
Hmm, evet.
Yani o büyük efsane, eski Dallas Mavericks e, oyuncusu.
Evet.
Çok klas, çok efendi. E, tabii ki Grega, Fucka, Bodiroga, Alessandro De Paul, Alessandro Gentile var. Ve bizim için büyük onurdu ama kaybettik yani.
Pozisyonda da yine aslında benzer. Yani sahayı koşan bir Asvel göreceğiz. Ee, ve Alain abi senin aslında işte guard iletişimi önemlidir ya. Hani göz göze geldiğin anda işte o sen zaten kulvarını hep koşuyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ama bir gözün hep e, Rudd'da ve o, o da sende. Ya o iletişim nasıl? O bağlantınız nasıl onunla?
İnan ki e, yani tabii ki hemen olmadı. Yani benim e, A milli takıma ne zaman çıktım tam olarak? doksan üçte Delaney Rudd doksan dörtte geliyor Asvel'te. Hem N B A oyuncu olduğu için ben çok merak ediyorum. Yani o e, N B A'de işte nasıl bir oyun var, işte e, takım arkadaşlarını nasıl e, kullanıyorsun, e, ne, ne yapmam gerekiyor, e, hatta e, ne gerekirse yaparım diye e, bir cümle kullandım. Çünkü on sekiz yaşındaydım yani o zamanlarda.
Evet.
O yüzden Delaney ile e, hemen işte click, yani connection oldu. Ve e, bana diyordu ki yani sen çok atletiksin. E, belli ki işte sağ koridordan e, koşmaya seviyorsun. Sol koridordan biraz zayıfsın. <laughs> Ama istersen bunu çalışalım dedi bir gün. Yok abi dedim, <laughs> ben oradan rahatım dedi.
<laughs> Sağdan giderim ben.
Evet sen, sen at ben alırım dedim.
<laughs>
<laughs> Ama işte evet. E, evet yani hisse, ben hissediyordum onu, beni hissediyordu.
Bu hareket de onlardan biri.
Yani bakmadan, yani bir zaman bir zamanlama var, bir feeling var. Yani yani çok alley-oop yaptık yani onun sayesinde ben e, çok keyif aldım yani onunla, Delaney ile. Yani magical bir şey gibi bir şey düşün yani ben koşuyordum yani.
Evet.
<laughs> Havada geziyordum yani acaba gelir mi?
Koşuyorsun ve havada. <laughs> İşte sana neden Air France dendiğinin de e, en e, net göstergeleri zaten bu pozisyonlar.
<laughs> Evet. Hı hı.
Namı diğer e, Air France Alain Digbeu. İşte aslında sağ e, kulvar koşusu bu. Bir de beşe beşte yani yarı sahada bunu yapabilmek bu çok daha, çünkü hep e, geçişten bahsediyoruz.
Evet.
Up tempo ama bu beşe beşken bunu yapabilmek tabii savunma da topun üzerinde biraz bakıyor.
Doğru. Aha.
E, sen onun hani arkasını döndüğünü gördüğün anda hemen o po- potaya koşuşun var.
Şöyle bir şey, doğru söylüyorsun. Şöyle bir şey öğrendim. Yani bu takımda Brian Howard diye bir oyuncu var. Sonra Türkiye'ye geldi galiba.
Evet.
Yani Brian'la ne öğrendim? İşte e, topsuz hareketleri öğrendim.
Evet.
Yani derler ki Senin oyuncu, senin direkt rakibini böyle yaptığı anda orada hareket etmen gerekiyor.
Evet.
Ve yani çok kritik bir nokta, yani çok ince bir çizgi ama fark yaratan bir şey. Ama dediğin gibi işte beşe beşte e, zamanlama gerekiyor, atletizm gerekiyor tabii ki. Biraz kandırmak gerekiyor. Yani böyle hiçbir şey yapmamış gibi bir pozisyon e, tutman gerekiyor. Hmm, Estudiantes'e karşı. Yine sağ koridor.
Evet abi <laughs> yine oradan.
Bu sene var ya, bu sene bak e, ayakkabıları seviyorsan ve biliyorsan Jordan'ları var yani.
Evet evet evet.
Jordan'ları giydim sene. E, bu, bu ayakkabılar var ya, o kadar sevdim ki. <laughs>
Nasıldı peki abi? Şimdi e, çünkü e, şu dönemde artık ayakkabıların işte hani e, rahatlığı ne bileyim işte daha zıplaman için yere inişin falan şu anda acayip bir noktada ama o dönemki Jordan'lar nasıldı?
Ya şöyle yani bu model Flu Game modeli biliyorsun.
Aa, Flu Game.
Evet evet. Ama e, giydiğim modeli e, lacivert ve beyaz. Yani o siyah kırmızı kalmadığı için bunlar almak zorunda kaldım, tamam mı? Çok <laughs> mutsuzdum ama en azından bir Jordan olsun diye aldım ve inan iki gün iki gün önce, yani maç öncesi iki gün önce aldım işte bu ayakkabıları. Ve ben şeye inanıyordum yani böyle o ayakkabı, ayakkabılarımla bir sinerji oluşturmaya çalışıyordum.
Hmm.
Yani ben çok büyük Jordan fanatiyim. Ayakkabılara, ayakkabılara ben konuşuyordum bak. <laughs> Yarın maç var.
<laughs> Ha, hazırlan sen de hazır ol.
<laughs> İyi da, iyi davran.
<laughs>
<laughs> Bu güzel bir maç. Çünkü Estudiantes e, kolay bir rakip değildi. Ç- Evet evet çok e, beğendiğim bir e, Amerikan oyuncu vardı bu takımda.
Üçüncü maça gidiyor seri zaten.
Chandler Thompson diye bir oyuncu vardı. Çok klas, çok estetik, çok atletik. Bir tane e, smaç yarışması kazandı e, A C B liginde. Yani bir mano a mano yaptık yani bazı dönem, dönemlerde işte birebir yani ben atıyordum, o da atıyordu falan, yani güzeldi yani iyi, iyi seri oynadık yani.
Tabii bu eşleşmenin devamı o esas.
Evet, çeyrek finalde çünkü bundan sonra aslında birazdan yine bir Türk takımına karşı da bir video var.
Hı hı.
Ee, ama istersen şimdi bahsedebiliriz. Çünkü o yıl e, doksan yedi bizim meşhur sonraki eşleşmede Kara Perşembe'miz. <laughs> Ee, hem Efes hem e, Tofaş'ın e, veda ettiği, e, uzak kaldığı Avrupa Kupası'ndan e, sene ki o Abdi İpekçi'deki maç, e, orada çok güzel anılar var.
Evet. Hı hı. Sene. Hı hı.
Yani sen daha önce anlatmışsın, ben çok iyi biliyorum ama evet, yani senin e, evet o sonrasında işte koçun sizle konuşması, sizin sonrasında yaşadıklarınız.
Hem güzel hem kötü ama evet. Hı. Yani şöyle, yani insanlar şunu bilmesi gerekiyor. E, Asvel aslında çok küçük bir takım. Yani neredeyse Asvel olmayacaktı. Ama e, Marc Lefebvre e, sayesinde e, işte e, başkan, bizim başkanımız e, kurtardı yani Asvel'i. Yatırım yaptı, para verdi vesaire. İşte e, bu şekilde birinci ligde kalmak kalmaya başardık. Sonra salon Yeni salon e, inşa ettiler. Biz La Maison des Sports diye bir salon kullanıyorduk. Yani çok küçük bir e, nasıl ne, ne örnek verebilirim? Akatlar gibi bir şey düşün, tamam mı? Böyle, böyle küçük ve yani atmosferi e, çok sıcak, e, seyircileri evet baskı bayağı yüksek, seyircilere çok yakın oluyor vesaire.
Baskın bir ortam ama.
Orada çok güzel anlar yaşadık. Çok büyük takımları devirdik. Ama işte sonuçta Euroleague'e e, oynayacaksan e, salon değişmek gerekiyor. Astrobal'a geçtik. Şimdi bizim bütçemiz küçük. Yani süperstar yok. Yani dediğim gibi işte Delaney ve Brian e, hariç yani herkes görev adamı oluyor. Düşünün yani kısa sürede Final Four'a gidiyoruz. Ya, ya da Euroleague'de e, çeyrek finalde büyük Efes Pilsen'e karşı, yani büyük Efes Pilsen'i biz yendik yani. Öyle bir olay oldu ki yani Fransa'da. Çünkü Fransa'da sadece milyon dolarlardan bahsediliyor. Mirsad Türkcan, yani şey e, Mirsad var, e, Ufuk Sarıca var, Vasili Karasev var, evet aynen öyle.
İşte Mirsatlar var, Mirsat var, Ufuk Sarıca var, Vasili Karasev galiba guard.
Yani büyük takım yani, anladın mı?
Evet.
O yüzden yani tabii biz tamamen outsider olarak yani giriyoruz yani bu playoff'ta.
Bir sene önce Koraç'ı kazanmıştı.
Ama kazandık ve masal başlıyor. Yani Final Four'a gitmek yani bizim için yani inanılmaz bir e, büyük başarı ama bu çeyrek finalle ilgili bir e, şey anlatayım. E, en sevdiğim, yani kariyerimde galiba en sevdiğim maçlardan bir tanesi. Çünkü ben dedim ya hostile atmosferi, ya ben o atmosferde oynama oynamak yani ben benim için çok özeldi. Yani elevation veriyordu yani bana yukarıya doğru yani taşıyor ve performansım e, otomatikman işte yani ben böyle entertainer gibi e, hissediyorum yani kendimi. Yani mesela insanlar konsere geliyor, şey adam işte şarkı söyleyecek, e, yüzde yüze verecek falan işte ben bu yani bu açıdan ben bakıyordum. Maça geleceğim, yüzde yüze verip işte insanlar mutlu olsunlar, şov yapalım ama kazanalım yani sonuçta.
Alain abi bir şey merak ediyorum. O Efes serisinde senin eşleşmen kimdi? Yani sen kimi tutuyordun o seride?
Karasev olabilir mi?
Direkt gardı mı tutuyordun?
Karasev olabilir. Naumoski, özellikle naumoski. Çünkü benim e, wingspan kullanmak gerekiyordu, atletizm kullanmak gerekiyordu.
Evet.
Naumoski çok zor bir rakip ya.
Evet.
Çok çok zordu yani. O zamanlarda öyle oyuncu yoktu yani. Bir de her anda şut atabilen biri, çok akıllı biri. Yani böyle tempo değişen bir oyun kurucu. Çünkü bir, bazı oyuncuları okuyabilirsin. Ne yapacağını biliyorsun ve öngörmeye çalışıyorsun ama naumoski böyle <laughs> böyle yaptığı zaman ya tabii yani study yapma ya, yaptıktan sonra bunu yaptığı zaman şut atacak, tamam mı?
Ha. Kamera abi çağırıyor perdeye. Ha.
Ben hep böyle el yukarıda tutmaya çalışıyordum ama çok akıllı işte N B A hareketleri işte benim ko evet, benim kolum alıp işte şut atıyordu.
Faul alıyor.
Çok sinir bozucu e, şey anları yaşadık ama büyük saygım var yani Naumoski için. Çok özel, gerçekten çok özel bir oyuncu ama zor yani onu tutmak çok zor. Hmm. Bu güzel. Bak hiç kendimi övmem ama bu çok <laughs> keyif aldım yani bu alley-oop yaptıktan sonra.
Müthiş.
Bir de tek elle kolay değil.
Abi tek el.
Ee, şey lig maçı e,
İnanılmaz bir smaç.
Kontrol etmek çok zor değil mi abi tek elle?
kontrol etmek çok zor. Yani iyi bakarsınız top e, top pas çok güzel değil.
Evet.
Yani ben aslında büyük iyilik yapıyorum Delaney Rudd'e <laughs> top kaybı olmasın diye, olmamasın diye.
Evet. Sen zaten yarım sahada koşmaya başlamışsın abi. Yani hemen o sprint başlamış.
Evet evet. Ama gö- şey benim e, direkt rakibi gördün mü?
Evet.
E, Larry Limoges'da bu var, Danny Young var, Michael Young var.
O
Solak şutör hatırlıyor musun Michael Young?
o evet.
Fena. Bu Montgomery e, soldaki adamı, kel adamı. E, pivot, e, çok sert, çok güçlü biri. İyi perde yapan, sonra iyi devrilen bir, iyi bitirici olarak.
Abi sen şu kaleye bir baksana bak neredesin ya?
Aynen çıktı, çıktığı yer.
Neredesin abi?
LeBron'un böyle bir smacı var ya.
Evet. Abi ben seni e, bence oyun tarzı çok Scottie Pippen.
Middleton buldum. Larry Middleton.
Ha.
Ya tabii çok iyi o.
Güzel.
Çok fena orta mesafe e, şutör. Çok iyi fundamentalleri yani olağanüstü. Çok zor bir rakip. Yani bu maçta yani şeyler yaptık yani. Ama bu alley-oop yani en sevdiğimlerden bir tanesi.
Tek el potanın çok üstündesin.
Evet, evet.
Ama senin yani hakikaten kulaç açıklığı yani müthiş.
Evet, evet. Kollar uzun, kollar uzun.
Kollar hakikaten <laughs> müthiş yani.
<laughs> Mustafa pas ve bitiriyorum. Ee, Belgrad'da bu galiba. Ya çok e,
Yugoslavya galiba değil mi rakipte?
Hı hı.
evet evet. Çok e, <laughs> gülüyorum çünkü ya acayip bir hikaye var.
Senin Mustafa Sonko'nun asisti.
Yani bu maç bu maçtan önce asansördeyiz. Yani maça gidiyoruz, asansördeyiz ve e, yani yemin ediyorum filmler gibi, tamam mı? Mustafa ve ben asansördeyiz. Kapılar kapatmak üzereyken bir el <laughs> ortaya geçiyor, tamam mı? Yani evet, kapılar böyle açılıyor. Bir tane uzun boylu siyah e, ceketi, yani tamamen işte böyle James Bond, James Bond'lardaki böyle kötü e, olanları var ya, böyle sürat işte şey
Yaralar falan
Façalı.
ya falan,
böyle şey.
<laughs>
evet evet aynen öyle.
Evet.
Nikola Bulatovic. Hatırlıyor musun Bulatovic?
Bulatovic hatırlamıyorum abi.
Evet. Ee, yani Google'lersen yani çok güzel şeyler çıkmıyor da <laughs> Bulatovic ile ilgili ama e, işte bir görev adamdı yani Yugoslavya milli takımında.
Aa. <laughs>
Asansöre biniyor, bizi bakıyor. Böyle diyor bize. Fransız değil mi? Biz evet abi. <laughs> <laughs> Tamam, çünkü adam iki on ve böyle yani dolap gibi geniş, tamam mı? Ama özellikle o suratı var yani korkuyorsun yani resmen.
Korkutucu.
French di, di diyor. Evet diyoruz. You will lose tonight falan diyor, tamam mı?
Tabii abi.
Abicim biz bir şey istemedik ki senden yani <laughs> niye, niye böyle konuşuyorsun falan. Ama Mustafa işte o da e, şey korkusuz. Yok yok biz kazanırız dedi. Tamam, ben bir, bir koydum yani Mustafa'ya bir sus diye yani asansördeyiz yani iki kişiyiz ama adam üç kişi gibi yani ne yapacağız yani bu asansörde.
Sus şimdi asansördeyiz. <laughs>
Neyse işte biraz provokasyon etmeye çalıştı. Sonra adam gülüyor. Resmen filmler gibi yani şey el e, girişini, çıkışını yani her şey film gibi. E, sonra git, gittik işte salona. Orada Sasha, Sasha Djordjevic e, maç başlamadan önce bir bir giriş yapıyor salonda. Herkes ayakta, ayakta pardon. Yani öyle bir, evet evet öyle bir alkışlama başladılar ki yani o tansiyon hissediyorsun, tamam mı?
Çok büyük efsane.
Yani acayip bir maç ve Bulatovic bench, bench'te, tamam mı? Biz ısınma yaparken bizim yani şöyle Sırbistan bench'i burada, Fransız bench'i burada. Adam buraya kadar geldi ve bizle konuşmaya devam ediyor.
Oh.
Yani bana bakıyor.
Trash talk mu yapıyor hala?
Evet, trash talk yapıyor resmen, tamam mı? Çünkü fırsat fırsattır yani şey zaten seyirciler hazır ısırmaya. O da bir geliyor, provoke ediyor bilmem ne. Yani acayip bir şeyler yaşadık yani o gün. Maç kazandık mı emin değilim. Ha.
Delaney Rudd gitti.
Evet.
Sarunas Jasikevicius geldi.
<laughs> Aynen aynen. Yani Şaras'la e, yani aynı şekilde göz teması ama yani Şaras bambaşka bir seviye yani bunu kabul etmek lazım. E, Avrupa'nın en iyi oyun kuruculardan bir tanesiydi.
Kesin. Ama bak bir perde var bu kez sana. Yani e, evet evet.
Bir işte o setten bahsettim ya. Evet evet o işte.
Bir back screen yapıyorlar sana ki o
Aynen öyle. Yani bu set <laughs> bayağı iyiydi yani.
evet evet sana yani o alley-oop için.
<laughs> Bayağı kullandık. Evet evet bence e,
Ama bu takımda çok acayip oyuncular da vardı değil mi?
var var var. Şey Şaras var, Karnišovas var, Redzias var, Francisco Elson var, N B A şampiyon e, San Antonio Spurs'le. Zoran var, Savic, e, Rodrigo var, De La Fuente, Anthony, yok pardon bu, evet Anthony Goldwire var, Derek Austin var.
Evet, Derek Olsun.
E, aynen öyle.
Tofaş'la sonra oynamıştı.
E, yani şampiyon olamadık. Yani Avrupa şampiyonu olamadık ama onlar genç, onlar bench'te oturuyor bak.
Paula Gasol'le Navarro'nun genç olduğu yıl.
Onlar <laughs> onlar su veriyor şu anda bak bak.
Ya çocuklar onlar. <laughs>
<laughs> Vay be. on sekiz yaşındayım burada. Saçlarım var bile baksana.
on sekiz yaş.
Ee, on sekiz yaşındayım ve o benim hayatım e, değiştiren maçı. E, çünkü yirmi beş mi atıyorum bu maçta galiba. Bir tane e, Christophe, Christophe Dumas diye bir oyuncu vardı bizim. Maalesef işte kalp ile ilgili bir sıkıntılar yaşadı. Ben onun yerine e, girdim bu maçta. E, ve iyi oynadım yani. Acayip bir şey. Bir de Portez, yani büyük Portez'e karşı.
Evet, o zamanların en büyük takımından bir tanesi.
O da aynen öyle. Yine koştum işte sağ, sağ koridor.
Evet, yirmi iki sayı, dört rebound, bir asist yaptığım bir maç.
Ha, evet. Yine komple istatistikleri. <laughs> Bakalım.
Turuncu Ülker forması.
Hop.
Haluk Yıldırım'ı uçurdu. <laughs> Close out'a atak da var.
Vay be. <laughs>
Bu arada Ülker'in yani kadrosu da acayip ol- olduğu gibi.
Ama değil mi? Güzel güzel maç.
Bulaşmayalım pek de.
Gerçekten o, o da güzel maçtı. O kitap kitap gibi bir fake attım ha orada.
Evet, bayağı müthiş.
<laughs> bir, bir bak hafif geriye alsana lütfen ya, çok komik. Harun'a bak. Hayda diyor. <laughs>
Aa,
<laughs> En son. <laughs>
müthiş ya.
Aa, Alberto, Alberto, ¿dónde vas? <laughs> Nereye gidiyorsun? Yani kandırmaya çalıştı böyle wrong, wrong foot, right hand. Yani şey benim zamanlama, blok zamanlama bozabilmek için böyle bir hareket tercih etti ama iyi, iyi okudum, iyi
Ama çıktığın yere bakar mısın abi ya?
Çok potanın üstündesin abi ya.
okudum. En sevdiğim e, defansif aksiyonlarından bir tanesi. Böyle uyuyorsun gibi yapıyorsun, tamam mı?
Tokatlamak. <laughs>
Ya da bazen bakmıyorsun gibi yapıyorsun. E, bu maçtan sonra teklif aldım Real Madrid'den. E, ama Barcelona'ya gidiyorum e, bir sene sonra.
Sonra Barcelona'dan
Sonra Barcelona'dan Real Madrid'e sorma. Evet.
Senin istatistiklerin de çok iyi bu arada.
E,
Hemen onu da dile getirmiş olayım.
bakalım.
yirmi üç sayı, on asist, üç rebound, iki top çalma. Yani.
on asist.
İşte benim benim pasör e, şey iyi görüyordum yani. Oyun kurucu olmak istiyordum, biliyor musun?
Bu asistler beşe beşte mi yoksa geçiş geçişte mi?
Ama bak e, <laughs> şimdi şimdi basketbol başlarken yani uzunum benim yaşıma göre, incecik, biraz zor anlar yaşadım çünkü insanlar işte hemen bana Manute Bol diyorlardı ya,
Kritik bir soru. <laughs>
Ha.
yani o yorumu pek beğenmiyordum. Ama e, benim hayalim hep oyun kurucu olmak. E, işte diğerlere pas vermek, işte herkes memnun, mutlu olsun diye işte böyle kafamda böyle bir şey vardı. Hep böyle oyun kurucu e, gibi oynamaya çalıştım. Ama benim kaderim işte iki üç olmak. Ergin Ataman'la dört bile olduk. Yani düşünsene Bolonya'da.
Bolonya'da.
<laughs> ee, ama yok.
Ama o biliyorsun sever biraz. Üç buçuktan dörde kaydırmayı.
Sever sever.
Preston Shumpert.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Yani on asist yaptım bu maçta. Helal olsun demek istiyorum. <laughs>
Ortalık.
iki bin üç yılındayız burada.
Ay canım benim ya.
Tom değil mi?
Evet Tom ya, küçücük.
<laughs>
Bak bu en yakın arkadaşı Nunos. <laughs> O küçük ayı var ya, evet.
Ha, kucağındaki. <laughs> Ya yıllar çok çabuk geçiyor Alen abi.
Vay be. Evet, yıllar çok geçiyor ya. Müthiş yani, o o kadar mutluydu ki o maça ge- ge- gelmek için. Tabii tabii çok mutluydu, ben hatırlıyorum.
Ama uslu uslu oturuyor. Vallahi yani hakikaten.
Şimdi görsen. <laughs>
Şimdi görelim mi o halde?
Hadi görelim şimdi neler yapıyormuş.
Ah! Orada Usman Garuba'ya yakal yak evet bam.
Usman Gariboğlu üzerinden.
Usman Garuba üzerine, evet. Bir de ben gördün mü provokasyon sonra? O karides gibi bir ucuyla bir, bir baksana ne yapıyor bak.
Ha. Oo, bakıyor şimdi.
Aynen vücudu, vücudu göster.
<laughs> Çok çok güzel an. Şampiyon olamadılar ama güzel maç oynadı e, Tom. E, İspanya finalleri e, U on altı galiba. Yanlış hatırlamıyorum, hatırlamıyorsam evet.
Ama yani Osman Gariboğlu üzerinden smaç vurmak falan kolay değil yani.
Tabii tabii.
Bu da
Ya babası öğretti bunları bak. <laughs> Çok iyi blok.
Chase down block burada da.
Yani e, Tom e, gerçekten yani müthiş blok.
uf müthiş bir blok gerçekten bu da.
E, onun şey var ya, onun e, explosiveness e,
Hı, patlayıcı güç, motor.
Aynen patlayıcılığı.
gerçekten inanılmaz yani. Benle alakası yok. O tabii tabii o üç, dört, beş basamak yani yukarıda. Yani Tom hem çift hem tek ayak inanılmaz yüksek. Bir de efor sarf etmeden yani çok Allah verdi yani bunu.
Doğal <laughs> doğal yetenek olarak.
<laughs> Evet evet inanılmaz yani. Ama işte şut yok. <laughs>
<laughs> Ah şu biraz üstü.
Ya var da çalışmak lazım yani. Ah orada keşke kalsaydı Avustralya'da.
Avust- Avustralya'da.
Tabii tabii çok iyi oynadı orada. Çok iyi bir sezon yani çok e, yani geç uyandı. Tabii ki adaptasyon biraz zordu.
Evet tabii.
Yani İspanya'dan pardon Litvanya'dan çıkmak, Avustralya'ya gitmek e, çok büyük bir e, bet yani çok büyük bir e, kumar yani ama zar, zar attı.
Zar atıyor aslında biraz.
Yani işte hayatta işte böyle bazen işte trenleri kaçıyorsun. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Bakalım yani Tom işte Dellavedova değil mi?
Ekranda tanıdık biri daha var bu arada.
Evet, evet, Deli.
Evet evet. O kaçırdı ya.
Yine final oynadılar.
E, final kaybettiler dün galiba ya.
Evet, Tazmanya kazandı.
Evet evet.
Yine finalde e, vardı.
Hı hı. Aynen.
Della Vedova.
Aynen.
Alen abi çok teşekkürler. Bendeki videolar bitti ama kapatmadan önce DeFacto ile birlikte en şık hareketimizi seçelim istiyorum. Sana pası atayım burada. En şık hareketimiz hangisi? Senin seçimin hangisi kendi videoların arasında?
Orada tartışmasız e, benim yaptığım alley-oop Limoges'da. Limoges'daki alley-oop yani tekel Bir evet bir smaç e, yakalıyorum.
Bir yandan da izleyelim o halde.
<laughs> Pas kalitesi çok güzel değil. Bakarsınız yani paniğe değecekti yani neredeyse. E, ben e, yüksekten bir de daha çok çapraz sağa gidiyor ya.
Çok sert mi, çok yüksekten mi?
Yani iyi yakaladım yani ama
Şu çok güzel gösteriyor.
Şu açı çok iyi. Aynen panyaya böyle teğet geçiyor neredeyse senin vücut.
evet evet evet.
İnanılmaz. Ya bunu kapatmak falan da yani çok zor bir şey.
E, kolay değil evet. E, ama güzel, güzel oldu.
Özel Air France.
Güzel an. Bir de Limoges'da kazanmak yani kolay değil yani. Bu maçlar çok güzeldi yani bizim için. Delaney yine beni uçturdu. <laughs> Video kulübünde ben vardım bu hafta. Sevgili Can İşbakan arkadaşım ve Ruhat Bey çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.